Kanunda sayılan suç tipleri. Mesela daha önceki sınavlarda şöyle sorular gelmişti. Aşağıdakilerden hangisi sermaye piyasasında sayılan suç tipleri arasında yer almaz? 4 tane buradan veriyor. Bir tane de mesela atıyorum bir sınavda nitelikli hırsızlık demişti. Bir başkasına buna benzer dolandırıcılık vesaire gibi farklı şeyler sayabilir. Ha, onlar suç değil mi? Suç ama sermaye piyasasında, sermaye piyasası kanununda sayılan suç arasında yer almayan hangisidir şeklinde. Ve bu suçların çoğunluğu hapis cezası da gerektiren suçlar. Nedir suçlar dediğimizde? Birincisi bilgi suistimali. İçeriden öğrenenler ticareti olarak da ifade ettiğimiz eski mevzuatta henüz kamuya açıklanmamış bir bilginin elde edilerek fayda sağlanması. Daha sonra gene bakacağız. İkincisi piyasa dolandırıcılığı. Manipülasyon olarak ifade ettiğimiz. Gene ilk derslerimizde spekülasyonla manipülasyon arasındaki farkı ifade etmiştik. Yani spekülatör aslında algı olarak manipülatör diye bir algı var spekülatör için. Aslında orada manipülatör dediğimiz olay, yani piyasa bozucu olan, burada yeni kanunda piyasa dolandırıcılığı olarak tanımlanmış. Bir diğeri usulsüz halka arz ve izinsiz sermaye piyasası faaliyeti. Usulsüz halka arz dediği, gene daha önceki derslerimizde dedik ki halka arz sırasında izahname düzenlenmesi, daha doğrusu halka arzdan önce izahname düzenlenmesi ve bunun SPK tarafından onaylanması gerektiğinden bahsetmiştik. Bu <clears throat> şekilde SPK'dan izin almaksızın, izahname düzenlenmeksizin halka arz işlemi gerçekleştirilmesi bu suçu ifade ediyor. İzinsiz sermaye piyasası faaliyet dediği de yatırım hizmet ve faaliyetlerinden bahsettik. Ve bu yatırım hizmet ve faaliyetleri gerçekleştirebilmek için mutlaka SPK'dan yetki belgesi almak gerekiyor demiştik. Yetki belgesi almaksızın o tür faaliyetleri yürütme durumu. Yani şurada aslında iki tane farklı şey anlatılıyor. Güveni kötüye kullanma ve sahtecilik. Burada da aslında iki farklı durum var. Gene hızlıca okuyayım, detaylarına bakacağız. Bilgi ve belge vermeme, denetimin engellenmesi, yasal defterlerde, muhasebe kayıtlarında ve finansal tablo ve raporlarda usulsüzlük, sır saklama yükümlülüğü ihlal şeklinde 7 tane arkadaşlar sermaye piyasasında suç türü var.
Birinci suç tanımı bilgi suistimali. Eski kanunda içeriden öğrenenlerin ticareti şeklinde ele alınıyordu. İngilizcesi insider trading. Yani henüz kamuya açıklanmamış bir bilginin elde edilerek menfaat sağlanması diyebiliriz. Kanundaki tanımına bakacak olursak doğrudan ya da dolaylı olarak sermaye piyasası araçları ya da ihraççılar hakkında ilgili sermaye piyasası araçlarının fiyatlarını, değerlerini veya yatırımcıların kararlarını etkileyebilecek nitelikteki ve henüz kamuya duyurulmamış, yani mesela kamu aydınlatma platformunda yayınlanmamış bilgilere dayalı olarak ilgili sermaye piyasası araçları için alım veya satım emri veren, yani bu bilgiyi elde etti, o bilgiye dayalı olarak da alım yapıyor veya satım yapıyor. Mesela bir halka açık olan şirket mali tablolarını henüz yayınlamadı. Yani kamu aydınlatma platformunda yayınlamadı. Ama o şirkette çalışan, muhasebe biriminde çalışanlar mesela bu bilgiye sahipler veya yönetici bu bilgiye sahip olacaktır. Mesela biz de o kişilerden bu bilgiyi temin ettik. Şirket beklenenden daha yüksek kar açıklıyor. Böyle bir durumda ne yapabilirim? Alım emri verebilirim. Veya tersine beklenenden fazla zarar açıklayacak filan gibi. Burada da elimde varsa satım emri verebilirim. Niye? Sonuçta bu açıklandığında hisseler buna göre değer kaybedecek gibi. Veya verdiği emri değiştiren veya iptal eden ve bu suretle kendisine veya bir başkasına menfaat temin eden, menfaat sağlayacak. Yani bilgiyi edinmiş olmak bu suçu işlemiş olduğumuz anlamına gelmiyor. Bu bilgiyi elde ettik ve bu bilgiyi kullanarak da ne yapıyoruz? Kendimize olabilir, bir başkasına olabilir, menfaat sağlıyoruz. Kimler aslında şurada sayılanlar bu suçu işleyebilecek nitelikte olanlar aslında. Menfaat temininden. Burada 5 tane şey saymış. <clears throat> Bunlar eğer tabii bu suçu işleme maksadıyla bu şeyi gerçekleştirmişse 2 yıldan 5 yıla kadar hapis veya adli para cezası ile cezalandırılırlar diyor. Evet, ikinci suç türü piyasa dolandırıcılığı. Eski adıyla manipülasyon. Hani spekülasyonla karıştırdığımız durum. İki şekilde bu suç işlenebilir. Birincisi alım veya satım yaparak ilgili yöne itme. Yani fiili olarak hisselerin fiyatını veya illa hisse olması gerekmiyor. İlgili aracın fiyatını artırma yönünde veya azaltma yönünde işlem yapmak. Bu bir kişi de olabilir, bir grup da olabilir.
İkincisi ise söylenti çıkartarak bu işlemi yapmaya çalışmak. Haber, söylenti vesaire gibi. Yani birincisinde fiili olarak kendisi alsat yapıyor. İkincisinde ise söylenti çıkartıyor. Yani şu uçacak, şu kaçacak, şu gidecek, şu göçecek filan gibi. Evet, burada kanun maddesinden buna bakacak olursak 107. maddede düzenlenmiş bu suç. Sermaye piyasası araçlarının fiyatlarına, fiyat değişimlerine, arz ve taleplerine ilişkin olarak yanlış veya yanıltıcı izlenim uyandırmak amacıyla alım veya satım yapanlar. Yani fiili olarak bu işlemi ne yapıyor? Gerçekleştiriyor. Yani fiyatı artırmaya çalışıyor veya tersine düşürmeye çalışıyor da olabilir. Alım yapıyorsa yükseltmeye çalışıyordur. Emir verenler, tabii sadece alım yapmıyor o dönemlerde, işlem hacmini artırmak amacıyla alım yapıyor, satım yapıyor, alım yapıyor, satım yapıyor filan gibi. Emir verenler, emir iptal edenler, emir değiştirenler veya hesap hareketleri gerçekleştirenler, yani fiilen hisselerin fiyatını artırmaya veya azaltmaya çalışması, kendisi eylemle bunu gerçekleştirmeye çalışması halinde ceza 2 yıldan 5 yıla kadar hapis ve 5000 günden 10.000 güne kadar adli para cezası ile cezalandırılırlar diyor. İkinci duruma bakacak olursak, sermaye piyasası araçlarının fiyatlarını, değerlerini veya yatırımcıların kararlarını etkilemek amacıyla yalan, yanlış veya yanıltıcı bilgi veren, söylenti çıkaran, haber veren, yorum yapan veya rapor hazırlayan ya da bunları yayan ve bu suretle menfaat sağlayanlar 2 yıldan 5 yıla kadar hapis. Bakın yukarıdakinden fark, orada 5000 günden 10.000'e kadar adli para cezası vardı. Burada ise söylentiyle yapılan manipülasyonla ise 5000 güne kadar adli para cezası var. Yani ikisi arasındaki fark bu. Usulsüz halka arz. Diğer taraftan izinsiz sermaye piyasası faaliyeti. 109. maddede düzenlenmiş ama ikisi farklı hani konular. Birincisi daha önce de ifade etmiştim. İzahname veya halka arz edilmeksizin ihraçlar vardı. Onlarda da ihraç belgesi düzenlenmesi gerekiyordu ve bunların SPK tarafından onaylanması gerekiyordu. Onaylı izahname yükümlülüğü yerine getirmeksizin sermaye piyasası aracını halka arz edenler veya onaylı ihraç belgesi olmaksızın sermaye piyasası araçlarını satanlar, yani halka arz yapmıyoruz da belli bir kesime, değil mi? Alıcısı belli olabilir veya belli niteliklere sahip olan kişiler olabilir. Onlara satış yapıyor olabiliriz. Bu durumda da gene ihraç belgesi düzenlenmesi gerekiyordu. Ve bunun SPK tarafından onaylanması gerekiyordu. Bu belgeleri düzenlemeden ve SPK onaylatmadan satış işlemi gerçekleştirenler 2 yıldan 5 yıla kadar hapis ve 5000 günden 10.000 güne kadar adli para cezası ile cezalandırılır diyor. Gene yatırım hizmet ve faaliyetleri vardı.
Mesela sermaye piyasası faaliyetleri içinde saymıştık. Bu faaliyetlerin mutlaka SPK'dan yetki belgesi alınarak yapılması gerekiyor demiştik mesela. Sermaye piyasasında izinsiz olarak faaliyette bulunanlar 2 yıldan 5 yıla kadar hapis ve 5000 günden 10.000 güne kadar adli para cezası ile cezalandırılırlar. Güveni kötüye kullanma ve sahtecilik. Burada da gene iki farklı suç var. Birincisi güvenin kötüye kullanılması, ikincisi sahtecilik. Birinci olarak güveni kötüye kullanma suçu sayılmış. Aşağıdaki fiiller güveni kötüye kullanma suçunun nitelikli halini oluşturur. Ancak bu durumda demiş hükmolunacak ceza 3 yıldan az olamaz. Yani bu suçu işleyenler en az 3 yıl. <clears throat> Mesela bir sınavda şöyle şunu vermişti. Yani buradaki şeyleri saymış. Bu mesela hangi sermaye piyasası suçu kapsamına girer diye. Cevap güveni kötüye kullanma idi. Ne diyor A bendi? Yatırım kuruluşuna 58. madde kapsamındaki fon kuruluna ve 59. madde kapsamındaki teminat sorumlularına. Burada 58. maddeyi ve 59. maddeyi işlemeyeceğiz. Kanunun 58. ve 59. maddeleri bunlar. Gene daha önceki derslerde bahsetmiştik. Konut finansmanı fonu gibi bir takım fonlar var. O fonlarla ilgili aslında burada bahsettiği sorumlularına sermaye piyasası faaliyetleri sebebiyle veya emanetçi sıfatıyla veya idare etmek için veya teminat olarak veya her ne nam altında olursa olsun kaiden veya fiziken tevdi, yani verilen demek tevdi etme veya teslim edilen sermaye piyasası araçları, nakit ve diğer her türlü kıymeti kendisinin veya başkasının menfaatine ne yapamaz? Satmak, kullanmak, reddetmek, gizlemek veya inkar etmek. Yani bunu ben almadım demek gibi mesela. Yani fonlarda da hatırlayın. Yatırım fonu, kurucusu yatırım fonunun mal varlığını rehin olarak verebilir mi? Kendi adına alacağı bir kredide veremez. Fon adına alabileceği kredi. Burada da ona benzer düşünebilirsin. Yani ilgili kişiye sen bir şeyleri teslim etmişsin ama bunun gerçek sahibi farklı kişiler. Sen bu aracı ne yapıyorsun? Ben almadım diyorsun veya başka birisine kendi adına işlem yapmak için rehin veriyorsun gibi. Bu güveni kötüye kullanma olmuş oluyor. Başka, yönetim, denetim veya sermaye bakımından dolaylı veya dolaysız olarak ilişkide bulunduğu diğer bir teşebbüs veya şahısla emsallerine göre bariz şekilde farklı fiyat, ücret ve bedel uygulamak gibi örtülü işlemlerde bulunarak halka açık ortakların kârını veya mal varlığını azaltmak. Yani burada söylediği örtülü kazanç aktarımı. Gene geçen haftaki derslerimizde örtülü kazanç aktarımından bahsetmiştik.
Burada iki şekilde gerçekleşebilir demiştik. Birincisi eylemle. Yani fiili olarak alım satım yaptım diğer şirketle. Nasıl olabilir? Mesela diğer şirkete, halka açık olan şirketten diğer şirkete ucuza mal satma. Halka açık olan şirketi ne yapıyor? Zarara uğratıyor. Diğer şirketi kar sağlıyor. Yani karı aslında öbür tarafa aktarıyoruz. Veya diğer şirketten halka açık olan şirkete pahalıya mal alma. Bu birinci kapsama giriyor. Yani şuradaki B bendine giriyor. Bir de pasif davranarak örtülü kazanç aktarımından bahsetmiştik. Pasif davranma ne? Mesela halka açık olan şirket şeyi vermiştik örnek olarak. Şu virüsle ilgili <laughs> maske örneği vermiştik mesela. Yani maske yapabilecek şey altyapısı var şirketin. Kendisi ve fırsat da var şu an piyasada. Yani o işlemi yapsa iyi kar elde edecek. Talep de var çünkü. Ama o işi kendisi yapmıyor da diğer şirket, halka açık olmayan şirket yapıyor. Ve bunun işte o bilgi birikimini kullanarak diğer şirket yapıyor gibi de düşünebilirsin. Bu da pasif davranması, yani o işe girmemesi nedeniyle elde edebileceği kardan mahrum bırakması. Belki zarara uğratmıyor, direkt zarar yazmıyorsun burada ama kardan mahrum oluyorsun. Bu da örtülü kazanç aktarımı olarak tanımlanmıştı. Şurada eyleme dayalı, yani fiili olarak karını azaltması şeklinde şuradaki durum. C bendine bakacak olursam halka açık ortaklıklar kuruluşları. Gene burada da aynı şekilde örtülü kazanç aktarımı tanımlanmış. Bunların iştirak ve bağlı ortakların yönetim, denetim veya sermaye bakımından doğrudan veya dolaylı olarak ilişkide bulundukları gerçek veya tüzel kişiler ile emsallerine uygunluk, piyasa teamülleri, ticari hayatın basiret ve dürüstlük ilkelerine aykırı olarak farklı fiyat, ücret, bedel, şartlar içeren anlaşmalar veya ticari uygulamalar yapmak veya işlem hacmi üretmek gibi işlemlerde bulunarak karlarını veya mal varlıklarını azaltmak, yani fiili olarak şirketi zarara uğratmak veya o pasif dediğim kısım burada da düzenlenmiş veya karlarını veya mal varlıklarının artmasını engellemek. Yani pasif davranarak o kardan mahrum bırakmak şirketi. Burada bu üç bentte sayılan aslında ikinci ve üçüncü bent gene örtülü kazanç aktarımı. Yani şurada ilgili taraflarıyla bu işlemi yapması şu gibi, yani yönetim ve denetim veya sermaye bakımından dolaylı veya dolaysız olarak ilişkide bulunduğu diğer teşebbüslerle bu faaliyeti gerçekleştirmesi şeklinde saymış. Diğerinde ise daha geniş kapsamlı olarak tutmuş. Bunlar görevi kötüye kullanma. Yani örtülü kazanç aktarımı da görevi kötüye kullanma suçu kapsamında değerlendiriliyor. Yatırım kuruluşu 58. madde kapsamındaki fon kurulu ve 59. madde kapsamındaki teminat sorumluları bünyesinde tutulan kayıtları bozan yok eden, değiştiren veya erişilmez kılan kişiler 2 yıldan 5 yıla kadar hapis ve 5000 günden 10.000 güne kadar adli para cezası ile cezalandırılırlar. Ancak 5237 sayılı kanunun belgede sahtecilik suçuna ilişkin hükümlerinden mahkumiyete bağlanan kanuni sonuçlar bu suçtan mahkum olanlar hakkında da uygulanır demiş. Yani burada sahtecilik suçuyla ilgili şu ikinci bent buradaki aslında sahtecilik suçu dediği o bahsettiğimiz şeyle ilgili sahtecilik dediği de daha önce o 58. 59. madde yani o mortgage dediğimiz ipotek teminatlı menkmet, ipoteğe dayalı menkmetlerle ilgili kısımda o tür kayıtları bozan, yok eden vesaire gibi bu sahtecilik kapsamında değerlendirilmiş. Bunun para cezası da mesela birincisinden farklı. Evet, 3 yıldan az olamaz diyordu güveni kötüye kullanma. İkincisi sahtecilik kısmında ise ceza tutarı 2 yıldan 5 yıla kadar ve adli para cezası da 5000 günden 10.000 güne kadar. Bir diğer suç bilgi ve belge vermeme, denetimin engellenmesi. SPK sermaye piyasasında faaliyet gösteren kurumların tamamını <clears throat> denetleme yetkisine sahip. Kurul veya sermaye piyasası kurulu veya sermaye piyasası kanununa göre görevlendirilenler tarafından istenen bilgi, belge ve elektronik ortamda tutulanlar dahil kayıtları hiç vermeyen veya istenilen şekliyle vermeyen kişi 1 yıldan 3 yıla kadar hapis cezası ile cezalandırılır. Yani SPK'dan uzmanlar geldi denetim için veya müfettişler geldi. Adam istenen belgeyi vermiyor. Veya ikincisi denetimi engelleyebilir. <clears throat> Kurul veya kanuna göre görevlendirilen kişilerin görevlerini yapmalarını engelleyen kişi 6 aydan 2 yıla kadar hapis cezası ile cezalandırılır. Eğer bu engelleme sırasında görevli kişilere karşı cebir veya tehdit kullanılmış ise bu durumda 5237 sayılı kanun ilgili maddelerine göre cezaya hükmolunur. Yasal defterlerde muhasebe kayıtlarında usulsüzlük yapılması. Yasal defter dediğimiz nedir? Genel olarak baktığımızda şirketin <clears throat> günlük olarak tuttuğu kayıtlar var. Yevmiye defteri diyoruz. Bir de defteri kebir var, değil mi? Envanter defteri var. Bunlar yasal defterler. Mali tablo, finansal tablo dediğimizde de bilanço, gelir tablosu, nakit akım tablosu gibi tablolar. Evet. Kasıtlı olarak, kasten Kanunen tutmakla yükümlü oldukları defter ve kayıtları usulüne uygun tutmayanlar. Yani o yevmiye defteri, işte defteri kebir gibi, envanter defteri gibi defterleri düzgün tutmayanlar, usulüne uygun tutmayanlar ama kasıtlı olarak. Saklamakla yükümlü oldukları defter ve belgeleri kanuni süresince saklamayanlar. Yani burada genel olarak 10 yıldır saklama süresi. Ya bazı kanunlarda 5 yıl diyor, bazılarında 10 yıl diyor. Sonuçta 10 yıl olmuş oluyor. Ama kasıtlı olarak 10 yıl boyunca saklamadı. Mesela ne olur? Deprem olmuştur. Bina komple yıkılmıştır. O sırada gitmiştir defterler. Adamın kastı var mı? Deprem o mu yaptı? Veya yangın çıktı. Ama o itfaiye rapor veriyor ya yangın nasıl çıktı diye. Orada o kasıtlı çıkartmadıysa yangını, değil mi? Elektrik kontağından çıkmıştır, başka bir şey olmuştur filan feşmekan neyse. Yani bu adamın bir kusuru yok o işte. <clears throat> Genelde de hani bu tür defterler yangınlarda filan yok oluyor. Gerçi günümüzde artık elektronik ortamda şey oluyor bunlar. Ve belli yerlerde kayıtları tutuluyor. Elektronik ortama aktarıldığında işte o fiziki olan mesela eskiden hisseler mesela yanabilirdi. Ama şu an yanma şeyi yok. Niye? Fiziki olarak hisse yok. Kaydi olarak tutuluyor. Ha, günümüzde belki hani o anlamda şeyler biraz hani vereceğimiz örnekler biraz daha belki 10 yıl sonra veremeyeceğiz. Ama hani burada saklaması gereken defterleri ilgili sürede saklayamadı ama kastı da yok burada. Mesela yok oldu şey ama kendi şeyi dışında yok oldu gibi ise gene kusur olmuyor. Ama kendi kusuru varsa, saklaması gereken şeyi saklayamadıysa, yok olduysa o zaman bu ceza verilecekmiş. 6 aydan 2 yıla kadar hapis ve 5000 güne kadar adli para cezası ile cezalandırılırlar. Diğer taraftan finansal tablo ile ilgili kısma bakacak olursak kasıtlı olarak finansal tablo ve raporları gerçeği yansıtmayan şekilde düzenleyenler. Yani bilanço, gelir tablosu. Yani bir varlığımız var. Varlığı gerçeğinden farklı gösteriyoruz. Veya varlık bilançoda görünmüyor. Efendim? Yani evet, olması gerekenden farklı gösterme de olabilir veya hiç o şeyin olmaması mesela varlığın. Veya öyle bir varlığın yok, varlık varmış gibi gösterme. Yani evet. Tabii ki burada muhasebe veya öbür taraftan vergi kanunlarının verdiği şeye göre sen o makyajlama dediğimiz olay da biraz şey, hani bir şey vardı ya, vergiden kaçma değil de vergiden kaçınma diyordu adam. Yani izin veriyor O ayrı. Mesela amortisman ayırma yöntemleri var. Normal amortisman, azalan bakiyeler. Sana izin verilmiş, ikisini de ikisinden birisiyle ne yapabilirsin? Amortisman ayırabilirsin diyor. Sen orada karı düşük göstermek istiyorsan birini, işte yüksek göstermek istiyorsan diğerini yapabilirsin. Ama burada söylediği farklı. Burada söylediği hiç olmayan bir şeyi gösterme veya tersine olan bir şeyi göstermeme gibi. Buradaki durum. Kasıtlı olarak finansal tablo ve raporları gerçeği yansıtmayan şekilde düzenleyenler, gerçeğe aykırı hesap açanlar. Yani olmayan bir şey varmış gibi mesela kayıt açıyor. Kayıtlarda her türlü muhasebe hilesi yapanlar. Yanlış veya yanıltıcı bağımsız denetim ve değerleme raporu düzenleyenler ile düzenlenmesini sağlayan ihraçların sorumlu yönetim kurulu üyeleri veya sorumlu yöneticileri bu kapsamda cezalandırılacak. Sır saklama yükümlülüğünü ihlal. Son suç tanımımız, 7. suç tanımı <clears throat> kanunda yer alan sır saklama yükümlülüğü ihlal. SPK tarafından icra edilen inceleme veya denetim faaliyeti kapsamında istenen bilgi veya belgelere ilişkin olarak başkalarına açıklamada bulunanlar 1 yıldan 3 yıla kadar hapis ve 5000 güne kadar adli para cezası ile cezalandırılır. Yani